Onlar kaplumbağalar. Gün gelmiş tavşanlarla yarışa zorlanmış, gün gelmiş motorlu taşıtlara ismi verilmiş, gün gelmiş kabukları çanak olarak kullanılmış mazlum hayvanlar. İşte yine bir trajedinin gerçek kahramanı oluyorlar. Bursa'da ortaya çıkan sözde kaplumbağa terbiyecisinin kaplumbağalara inanılmaz işkenceler yaparak hayvanları adam etmeye çalıştığı ortaya çıktı. Bobiler örge sızdırılan fotoğraflar gerçekten yürek dağılıyor. Bu vahşet karşısında kelimeler kifayetsiz kalıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan tosbaa-der Başkanı Tolgahan Bıngıldakoğlu, kaplumbağalara karşı yapılan bu zulme karşı sessiz kalmanın insanlık suçu olduğunu söyleyerek hafta sonu Taksim'de bir protesto gösterisi düzenleyeceklerini kaydetti.